Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Nereye gidiyoruz? Masal Adası.
Masal Adası'na.
Hadi gidelim.
Harikalar Diyarı'ndayız. Buraya ben bayıldım. Karanlık, umarım bizi görebiliyorsunuzdur. Böyle taştan bir yer.
İlk önce nereye gidelim? Nereden başlayalım?
Önce buraya alalım bir. Atın yanına tabii ki.
Ne o?
Adını unuttum.
Red Kit.
Ne?
Red Kit.
Şurada kardeş var. Onun yanına gidelim.
Hayır gel gel. Gel sıraya gidelim gel.
Kadının yanına gidelim. Red Kit mi bu?
Red Kit.
Red Kit.
Hı hı.
Bu da hat.
Tubiş sen de gel şuraya.
Bunlar hırsız.
Tubiş.
Biraz ne?
Gel şunların arasına gir. En başa git, en başa, en başa.
Bak, bak. Bu keçi.
En başa gel. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Şu tarafa.
Tuba buraya, buraya. Ben geçmeyeceğim.
Bunların hepsinin ismi var ama ismini unuttum ben bunların ya.
Ben hırsızların yanına geçmeyeceğim.
Ben bunların ismini unuttum hepsini.
Ben de. Hadi o diye gideyim.
Atın ismini biliyor musun Defneciğim?
Biliyoruz.
Neyi?
Anne bu.
Hayır. Atın ismi Düldül.
Düldül.
Hadi gel.
Biliyordum ki Düldül.
Hadi gel.
Düldül ne yapıyorsun? Hadi gidelim başka bir yere. Kadın olduğu yere.
Gel sırayla gidelim. Bak burada da biri var ama kim tanımıyorum onu.
Kadın olduğu yere gidiyor ama anne.
Hadi gidelim.
Bak burada akbabalar var Defne.
Kadın olduğu yere gidiyor. Baba annem kadın olduğu yere gidiyor. Biz de gidiyoruz.
Gel Keloğlan'a gidelim gel.
Bunda evi var burada.
Keloğlan'a gitmeyelim mi gel.
Baba kadın olduğu yere.
Defne gel. Tamam o gitsin gel gel. Bak Kızılderili.
Kızıl devre.
Evet.
Kadın olduğu yere gidiyor.
Git.
Baba hadi gidelim gidelim. Öyle olan değil baba.
Tamam.
Nasrettin Hoca'sı.
Tamam git sen. Sen git annenin yanına.
Biz tek başımıza çekelim. Ya baba gidelim.
Bak gezeceğiz, bir sürü kahraman var gel.
Ama baba.
Tamam biz Defne'yle gezeriz, sen gelme.
Nasrettin Hoca ve arkadaşları.
Evet. Ha hoca ne yapıyor burada?
Hoca nerede?
Bak hoca burada.
Hoca burada.
Ne yapıyor?
Oraya bir tırmanalım kayalım.
Göle maya çalıyor. Yoğurt mayası çalıyor göle. Hadi gel.
Otururuz buraya.
Hayır.
Evet.
Maya yapıyor.
Hadi gel. Maya çalıyor gel.
Çalmıyor.
Evet. Ay yapıyor gibi aynen.
Aa, burada da
Eşeğini ters binmiş.
evet. Eşeğin annenin adını biliyor musun? Sen ben biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Keylan.
Sen biliyor musun eşeğin adını?
Evet, Keylan.
Evet.
Aferin kızlarıma.
Keylan. Keylan'a bak. Bu da Nasrettin Hoca.
Şu kapıdan içeri gir bakayım. Kapı açılıyor mu?
Bu da Nasrettin Hoca'nın evi. Bir yere ışınlanmıştı ama.
Hı, o film. Başka film o.
Açmıyor kapıyı.
Evde yok o zaman.
Aa, burada. Eşeğine binmiş.
Ha buradaymış ya. Hadi Keloğlan'a gidelim.
Hadi Keloğlan'ın yanına gidelim.
Bu da annesi. Teyze teyze. Aa, Keloğlan'ın da şeyi var.
Evet.
İnek mö. Mö.
Hadi gidelim başka yere.
Baba, kardan oraya gidelim mi?
Gideriz.
Hadi. Aa, buranın kapısı açık, gelin. Hadi gelin. Tuvalete benziyor.
Burada Asterix var.
Tuvalet. Uy, çok kötü kokuyor. <laughs> Tuvalete girmiştim yanlışlıkla. <laughs> İçeride birisi var.
Hadi gel.
Ben ağzıma dedim. Bakayım.
Şu kapıyı çal bakayım. Kapıyı açacaklar mı? Evde kimse var mı? Çal bakayım kapıyı.
Ding dong. Yok.
Ha, kimse yok.
Kapıyı açın. Kimse yok. Gelin. Kazan oldu yere. Hadi şimdi kardan gideceğiz.
Aa, bak bak. Asterix'e bak. Koskocaman kayayı kaldırmış. Gel bakalım.
Kazan oldu yere gidelim.
Gel gel. Kocaman kayayı kaldırmış.
Yok artık. Kocaman taşı.
Bak burada kim var?
Gerçek değil.
Defne bak, bunu tanıyor musun?
Ne?
Tanıyor musun bunu?
Hayır.
Bu büyücü.
Büyücü bu.
Bak bunu büyük kazanı.
Evet.
İçine düşsene.
Düşmeyeceğim. Bir kızını çok güzel.
Adam tüpüşü içine atalım mı?
Ne?
Tüpüşü kazanın içine atalım mı?
Karınca. Karınca. Ben bunu atayım o zaman kazanın içine.
Sen ne yapıyorsun?
Büyü yapıyor.
Karıncalar çıkıyor, çıkıp iniyor.
Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim.
Kadın olduğu yere.
Karıncalar çıkıp iniyor.
Kadın olduğu yere.
Hadi gel kaydıra gidelim.
Hadi.
Hadi.
Yoksa bu başkası. Hadi.
Aha, bu dinozor mu?
Evet.
İsmini biliyor musun bunun?
Dinozor. T-Rex.
T-Rex bu mu? Değil bence.
T-Rex'ler böyle olur baba.
Bence T-Rex değil bu ama yine sen bilirsin.
Baba, ben dinozor şarkılarında niye o zaman bunu T-Rex diye biliyorum?
Bilmem.
Yanlış mı biliyorum yoksa? Oo, çok sıcak.